Evet sevgili seyircilerimiz, afiyet olsun köşemizdeyiz. Bakıyorum ustam her şey hazırlamış. Ne yapacağız?
Tatlı yapıyoruz.
Ama ne tatlısı?
<laughs> Mafiş, bitik.
<laughs> Mafiş bir tek.
<laughs> Evet.
<laughs> Peki neden mafiş denmiş? Hiç araştırma imkanınız oldu mu?
Yok, daha çok araştırırken şeye dikkat ediyorum. Birkaç, 3, 5, 6 tarif, 7 tarif bile olabiliyor. Mümkün olduğu kadar en yakınını, evet, en yakınını, seyircilerimize en yakınını aktarabilme adına, yöreselliğini koruyabilme adına inceleyerek yapıyoruz.
Uygun bir tarif, evet.
Mafiş'in neden olduğunu tabii bilmiyoruz ama ilginç bir isim.
Yöresi?
Sonuçta bir yöresel tatlı mümkün olduğu kadar biliyorsunuz yemek de olsa tatlı olsa yöreselliğimizi ön plana çıkarmaya çalışıyoruz.
Evet.
Artık bizim meslektaş arasında sosyal medyada bu gündeme geliyor. İlk önce yöreselini, yani bir aşçı kendi yöresel yemeklerini bilmiyorsa ulusal piyasaya çıkmamalı diye bir öz eleştirimiz var kendi aramızda.
Olmaz. <laughs> Doğru söylüyorsunuz aslında öyle.
Balıkesir yöresine ait buradan sevgilerimizi, selamlarımızı iletelim.
O zaman Balıkesir'e sevgilerimizi gönderiyoruz. Evet sevgili seyircilerimiz. Bu arada Hollanda'dan izleyen izleyicilerimiz var. Onlara da sevgilerimizi gönderiyoruz. Dün söylemiştik ama dün gönderememiştim. Bugün gönderiyorum.
Evet, evet, evet.
Sevgiler diyoruz.
Daha sonra ise bir sucuklu türlümüz var.
Evet. Evet.
Güveçte yapacağız. Şimdi tatlımıza geçelim o zaman.
Pekala. Ben bir şey yapacak mıyım? Yardım edecek miyim?
Mutlaka yapacaksınız. Ben size ocağı yakacağım.
Tabii. Yardım etmeden olmaz.
Evet. Şerbeti için 2 su bardağı şeker.
Ay çok zor ama onu eklemek şimdi.
Neden? <laughs>
<laughs> Ay çok zor işi bana vermişsiniz.
Ha, yok, burası da kolay da.
Hay Allah.
Şimdi hamur işi bulaştırırsam konunuza gidemeyebilirsiniz.
Pekala. <laughs> Pekala. 2 bardak diyoruz değil mi?
Evet, 2 su bardağı şeker, 2,5 su bardağı da suyumuz var.
Evet. Hemen ekliyoruz.
Ben 2.
Önce şerbeti yapıyoruz değil mi ustam?
Şerbetimiz soğuk olacak.
O yüzden.
Baklava şerbetine yakın olacak. Kaynamaya başladıktan sonra yaklaşık 10-12 dakika 12 yeterli olacaktır. Ben şu arada 2 yumurtayı, yarım su bardağı şeker, yarım su bardağı yoğurdumuz var.
Evet.
Onu bir arada karıştırdım biliyorsunuz. Mümkün olduğu kadar bazı tatlarda daha kolay olması adına kuruları ve sıvıları bir yerde buluşturuyoruz.
Evet. Malzemeleri. Bu arada malzemeleri de ben bir kere izleyicilerimizle paylaşmak istiyorum.
Buyurun.
2 yumurta, yarım su bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı yoğurt, 1 adet kabartma tozu, 5 su bardağı un. Unla kabartma tozunu bir araya getirdiniz. Yumurta, sıvı yağ ve yoğurdu bir araya getirdiniz.
Evet. Şimdi ise bütünleştirelim.
Şerbeti içinde evet 2,5 su bardağı su, 2 su bardağına yakın şeker. Arzuya göre limon da, bir dilim limon da eklenebilir.
Evet. Şekerleşmemesi için.
Evet. Servisi içinde tabii ki çekilmiş ceviz, dondurma, kaymak yine tamamıyla kişinin zevkine kalmış diyoruz.
Sunum esnasında tamamlayıcı aksesuarlar diyoruz.
Evet.
Hamurumuzu yapacağız. Yaklaşık bir 10 dakika dinlendireceğiz.
Dinlenecek.
Siz güzel bir sohbetlerinizi ettikten sonra, böyle güzel müzik ve türküyü dinledikten sonra ben sizi tekrar buraya alacağım tabii.
Değil mi? Evet.
Şu an hamurumu yapıyorum. Kıvamı olarak kulak memesi tarzında ama ölçülerimiz birebirdir.
En azından onu görelim. Evet, kıvamı görelim.
Rahat bir şekilde uygulayabilir seyircilerimiz.
Tamam. Hamur 10 dakika bekleyecek.
Evet, 10 dakika bekleyecek.
Şerbetimiz zaten soğuk olacak demiştiniz.
Evet.
Evet.
Merdane ile alacağız.
Hemen son halini gösterelim. Bir kez daha hatırlatmış olalım. Mafiş tatlısı yapıyor ustamız. Balıkesir yöresine ait 2 yumurta.
Balıkesir yöresine ait. Aslında bunun şeyi güzel.
Evet.
Yapılış aşaması güzel.
Evet.
Mutlaka görmeniz lazım.
Aa, merak ettim. Evet. Un ve kabartma tozunu ustam bir araya getirdi. Daha sonra tabii ki 2 yumurta, yarım su bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı yoğurdu ekledi. Yani sıvılar ve kurular bir araya gelerek daha sonra bütünleştirildi. Hamur elde edildi. 10 dakika bekleyecek.
Evet, çünkü hamurun şu an yoğrulduktan sonra sert bir aşaması var.
Evet. Dinlenmesi gerekiyor.
Dinlenip kendisini salması gerekiyor biraz. Ondan sonra rahat bir açılım olacak.
Evet.
Şimdi toparlıyoruz.
Vallahi izleyicilerimiz de merak etti. Mafiş tatlısı bu. <laughs> Malzemeye baktığımız zaman her evde olabilecek malzemeler rahatlıkla yapılabilir.
Evet, tadı biraz tulumbaya benzeyebiliyor, lokmaya benzeyebiliyor.
Evet.
Çünkü yaptıktan sonra kızarmış çiçek yağında kızartacağız.
Oo,
Direkt soğuk şerbetimizi atacağız.
çok güzel.
Evet, hamurumuz özleşti. Toparlama zamanı.
Evet.
Geriye kalan malzemeleri bu şekilde de toparlayabiliriz.
<laughs> Yeni çok olacak. <laughs>
<laughs> Çok olacak, bereketli bir tatlı. <laughs> Evet.
Bereketli bir tatlı. Tulumba gibi dediniz, lokma gibi dediniz.
Evet.
Hakikaten güzel olacağı benzer.
Evet.
Herhalde onun işi bitti.
Dinlendirmeyi aldık. 10 dakika sonra görüşelim diyorum.
Tamam. O zaman size kolay gelsin diyoruz ve biz ne yapıyoruz?
Teşekkür ederim.
Sohbet köşemize geçiyoruz. Evet sevgili seyircilerimiz, afiyet olsun köşemizdeyiz. Bakıyorum ustam 10 dakika hamuru dinlendirdi. Şekil yapmaya bile başlamış.
Başladık bile. <laughs>
<laughs> Nasıl yaptık? Açtınız.
Açtık ama göstereceğiz canım. Saklamadık yani seyircilerimizden.
Evet, kurdele.
4 eşit parçaya böldük.
<laughs> Kurdele gibi olmuş.
1, 2, 3 ve bir tanesini ben az önce açtım.
Evet. Evet.
Hemen bir tane de seyircilerimize açalım. Şöyle. Çok az un yardımı kullanıyoruz.
Evet. Daha rahat açabilmek adına.
Üst ve altına.
Tabii ne kadar hamurumuzu yuvarlak yaparsak güzel,
Evet.
açılış o kadar daha kolay olacak. El ile bastırdıktan sonra merdane açılış her zaman daha kolay olur bütün hamurlarda genelde.
Evet. Zaten şerbetimiz oldu. Bir taraftan da bakıyorum yağ kızıyor.
Evet. Yağımız kızarıyor.
Evet.
Hamurumuz için kızartmalık yağ ihtiyacımız var. Hamurumuzun kalınlığını açtığımızda lazanyayı biliyorsunuz. Lazanya hamuru İtalyan makarnası tabii.
Evet.
Onun kalınlığında olması yeterli. Dediğim gibi bereketli tatlı. Görüyorsunuz bir taneden kaç tane çıktı.
Evet, evet.
Herhalde yaklaşık bir 10 kişi rahat bu tatlıyla tatlı doyumuna ulaşır.
Bugün kalabalığız.
Evet, bugün kalabalık, ekip kalabalık.
Bugün kalabalığız. Rahatlıkla yiyebiliriz.
Hepimize yetişecek.
<laughs>
<laughs> Bir bıçak yardımı kullanacağız. Sanırım bıçak yanımızda.
Evet.
Çok az daha açacağız.
Tatlı yemeden konuklarımı göndermiyorum.
Şerbetimizi yaptık, soğumaya başladı.
Evet.
Yaklaşık 15 dakika kaynadı. Kaynamaya başladıktan sonra bakalım tatlı adı gibi bizi bitirebilecek mi acaba? Ne diyorsunuz?
<laughs> Bilmiyorum artık.
<laughs> Umduğumuzu bulabilecek miyiz? Evet, sanırım yeterli.
Evet.
1,5 karış eninde, 2 karış yaklaşık boyunda. İlk önce kenarlarını bıçakla düzeltiyoruz.
Evet.
Bu hamuru tekrar işleyebilirsiniz.
Dikdörtgen tabii ki.
İşlemekten kastım yani tekrar hamur yuvarlak bir top haline getirin. Tekrar merdane yardım. Biraz dinlendirmemiz gerekiyor sadece o.
Evet.
Böyle yuvarlayıp, çünkü diğer hamurlardan da artacak.
Doğru.
Bunları tekrar kullanabiliyoruz.
Oo, tabii.
Kesme işlemi önemli.
Bayağı da çıkar yani hakikaten.
Evet. 1,5 parmak kalınlığı diyoruz. 1,5 parmak kalınlığında. İlk önce şeridimizi oluşturuyoruz. Daha sonra ise aynı ölçüleri kesmeye çalışıyoruz. Şunu alayım. Şu ise işaret parmağınızı koyun.
Evet.
Yaklaşık 5 santim 6 santimdir.
Evet.
O boyda lütfen kesin.
Dikdörtgen. Evet.
Ve önemli aşaması tatlıya şekil verme. Budur. Biliyorsunuz kelebek makarnamız var. Çocukların özellikle çok sevdiği.
Evet. Aynen doğru.
Bunu biraz dinlendiriyoruz. Az önce dinlendirdiklerimi ben şu an kızgın yağıma atayım seyircilerimize gösterme adına.
Vallahi bayağı hakikaten bereketli oldu. Şimdi buradan çıktı 28, öncekilerden çıkmış 23. Daha da çıkacak.
Daha da çıkacak, evet. Şerbetimiz soğuk olacaktı ancak ben gösterme adına şuradan hemen bir, evet hemen kızarıyor.
Oo, bayağı hemen şey oldu. Ben de ona bakıyorum. Merak ettim. Evet. Kelebek lokma diyelim biz. <laughs>
Sonra Balıkesirler bize kızmasın. <laughs>
Hayır, tabii ki.
Evet.
Evet. Harika oldu gerçekten.
Sevgili Fırat sana gösteriyor. Kızarır kızarmaz soğuk şerbetimizi atacağız. Şu an tabii şerbetimiz sıcak. Eğer şerbetimiz soğuk olmazsa biraz hamurumsu yapı kazanabilir. Burada kızardıktan sonra kıkırdak oluyor, biraz sert oluyor, çıtır çıtır. Çok güzel bir tatlı haline geliyor.
Daha lezzetli oluyor.
O yüzden özellikle şerbetimizin soğuk olmasına dikkat edelim.
Oo, harika.
Kızgın yağda kızarır kızarmaz hamurlarımızı direkt soğuk şerbetimize atıyoruz. Fazla bekletmeden çıkarıyoruz.
Hemen alıyorsunuz.
Tatlımızın yapım aşamaları bundan ibaret.
Bu kadar.
Daha sonra ise dilediğiniz şekilde servis edebilirsiniz.
Evet.
Programın sonunda bakalım biz nasıl servis edeceğiz.
Evet, sürpriz diyoruz ve size tekrar kolay gelsin diyorum ve ben sohbet köşeme geçiyorum.
Evet. Teşekkür ederim. İyi sohbetler.
Evet sevgili seyircilerimiz, afiyet olsun köşemizdeyiz. Bakıyorum ustam yemek için hazırlıklarını yapmış.
Harıl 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 yetişiyor.
<laughs> Evet, hem de nasıl çalışıyorsunuz ama ben görüyorum orada.
<laughs> Teşekkür ederim.
Evet, patlıcan, kabak, patates.
Hamur işi biliyorsunuz biraz meşakkatliydi, uğraştırıyordu.
Evet ama çok lezzetli oldu. Konuklarımız arada. Hemen bakıyoruz güveçte sucuklu türlü.
Ben sizden malzemelerimi rica edesiye kadar maksat oyalamak olsun.
Tabii ki.
<laughs>
<laughs> Mafiş tatlımız bitti.
Açık sözlü olmak gerekirse, evet.
Mafiş tatlımız bitti. Güveçte sucuklu türlümüz var şimdi. Bir adet kangal sucuk.
Siz buyurun.
O tabii ki kalın kalın doğranmış, hazırlanmış. 2 adet patlıcan, 2 adet patates, 2 adet kabak, 2 diş sarımsak, 2 yemek kaşığı tereyağı, 6 adet yeşil biber, 6 adet domates, 10 adet küçük mantar. Tabii ki içerisine tuz, karabiber, kekik ve bir bardak soğuyacak mantarımız da.
Evet, biberlerimiz de burada.
Evet. Biberlerimiz de hazır. Her şey hazır ustam.
Her şey hazır.
Vallahi hepsini hazırlamışsınız yani.
Sucuklarımızı evet sevgili Fırat da güzel bir şekilde gösterdi.
Hepsini evet.
Şimdi sucukları ve patatesleri şöyle gösterelim.
Vallahi gösteriyor tek tek. Evet, ebatlarını patlıcanımız da evet.
Aynı orantıda doğruyoruz. Evet. Aynı orantıda doğradık. Biberlerimiz, mantarımız aynı boylarda olursa daha güzel şık görselliği olur.
Evet.
Ve hepsini ne yapıyoruz?
Hepsi hazır. Şimdi ne yapıyoruz?
Bir kapta buluşturacağız. Domateslerimiz var rendelenmiş.
Karışık bir şekilde.
Evet. Ben sizden arka tarafta şöyle zeytinyağı var. Rica edebilir miyim?
Tabii ki, tabii ki ustam.
Şimdi bazı genç arkadaşlar soruyor, ustam diyor yanınıza gelebilir miyiz? Çırak <laughs> ihtiyacınız yok mu?
<laughs> Çırak olarak yok, İlkay var.
Yanınızda stajyer olan yok diyorum.
<laughs> Ama konuk olarak tabii ki davet ediyoruz.
Tabii tabii tabii.
Salı günleri zaten her salı mutfağımızda konuk alıyoruz.
Şimdi burada baharatı biraz özgün bırakmak istiyorum.
Evet.
Biliyorsunuz sucukta yeteri kadar baharat var zaten.
Evet.
Sarımsak da var gerçi ama sarımsak biz yine türlü olması adına, güzel tat vermesi adına iki diş ilave ettik, fazla değil.
Evet.
Normalde sucuk olmasaydı en az 6-7 diş ilave edecektik.
Evet, patlıcanları, patatesi, kabağı, sarımsak.
Burada dediğim gibi baharatı özgün bırakmak istiyorum. Ben biraz yeni bahar kullanmak istiyorum. Çok az tuz kullanacağız.
Evet.
Biraz zeytinyağı ilave ediyoruz. Ne kadar? Yarım çay bardağı kadar ilave ettik.
Evet.
Tuzumuz var ve karabiberimiz var. Yine karabiberi de sucukta olduğundan dolayı fazla ilave etmiyoruz. Çok az kullanıyoruz. Tuzu ise ölçü vermiyoruz. Ben şu an sebzelerime lezzet vermesi adına biraz ilave ettim.
Çay kaşığı gibi. Evet.
Sucuklarımı da ilave ediyorum. Öncesinde ben biraz şöyle karıştırayım.
Kabak, patlıcan, patates, biber, mantar ve domates var. İçinde sarımsak var.
Eldiven olduğu için rahat bir şekilde kullanıyorum.
Evet.
Evet, bereketli olacak. Taşmaya başladı yemeğimiz.
Evet. <laughs> Ardından sucukları ekliyorsunuz.
Sucuklarımız var.
Genelde hep etle yapılır ya, bu sefer sucukla.
Hakikaten türlü malzemesi de bereketli oluyor değil mi?
Evet, evet, evet.
İkişer ikişer ilave ettiğinizde.
Gerçekten öyle.
Yani bir de düşünün, daha fasulyesi falan yok. Olsaydı ne olurdu kim bilir.
Aa, tabii.
Evet, şimdi geldi güvecimize sıra. Büyük aile boyu güvecimiz var.
Evet.
Şöyle biraz önden boşaltacağım ama yan çevirelim, biraz gösterelim.
Şöyle ben de tutayım. Evet, Fırat gösteriyor. Hatta ben şöyle mi tutsam? Evet.
Evet, güvecimiz tam doldu. Evet, ekibimize tam yetişecek. Üzerine ben biraz daha yağ gezdirmek istiyorum.
Tabii.
Burada bir su bardağı kadar su ilave edebilirsiniz. Ben edeceğim.
Evet. Biraz da su.
Bir su bardağı kadar yeterli olacaktır.
Ne kadarlık bir zaman gerekecek ustam çünkü?
Sucuk olduğu için yarım saat kafi olacak.
Yeterli olacaktır.
Güvecin ısınması, içeriye ısını yansıması ve pişme süreci yarım saat yeterli olacaktır.
Evet.
Şimdi 200 derece fırında 30-35 dakika pişmesi üzerine atıyoruz. 35 dakika sonra görüşelim diyoruz.
O zaman ben de size kolay gelsin diyorum.
Teşekkür ederim, iyi sohbetler.
<laughs> Evet sevgili seyircilerimiz, ustamızı mutfağımıza bırakıyoruz ve sohbet köşemize geçiyoruz.
Evet sevgili seyircilerimiz, afiyet olsun. Köşemizdeyiz, bakıyorum. Tatlımız hazır. Oo, ustam ne güzel süslemiş.
Ben diyorum ki elinize alsanız bir göstersiniz, seyircilerimiz görse.
Tabii ki, tabii ki.
Ben de orada kayıt alarak bir hemen güvecimi çıkarmaya çalışsam.
Aa, tabii ki. Hemen şöyle tutuyorum. Fırat da gösteriyor.
Evet, evet, evet.
Vallahi ustam yine süslemiş. Harika. Mafiş tatlısı. Evet, Balıkesir yöresine aitti.
Evet.
Balıkesir'e sevgilerimizi gönderiyoruz.
Evet.
Evet, bizi izleyen izleyicilerimize bir kez daha Hollanda'da izleyen izleyicilerimiz var. Onlara da sevgilerimizi gönderiyoruz. Programımızın başında bahsetmiştik ama açamamışlar televizyonu. Evet, pişti mi?
Ben bir çelik kaşık alayım. Evet.
Güveçte sucuklu türlü.
Of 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 of. İştahınızı açalım biraz.
Of of of. <laughs>
<laughs> Evet.
Eridik eridik. <laughs> Oğuz Bey diyor ki eridik eridik, evet. Hemen zaten şimdi müzikten sonra hazır.
Evet, salça koymadığımız için açık tonda.
Evet, evet.
Salça özellikle kullanmak istemedim. Salça belki biraz sucuk olayı olduğu için yemeğimizi arka plana düşürebilir, biraz da ekşi tat verebilir diye kullanmak istemedik.
Evet, evet. Hemen şöyle çekiyorum.
Sucuğun tadı ön plana gelsin diye. Hemen yapımına geçmek istiyorum tatlımızdan başlayarak.
Evet.
Tatlı için gereken malzemelerin tamamını bir kapta buluşturduk. Tabii her zaman ne diyoruz? Mümkünse kuru ve sulu gıdalar bir yerde. O zaman karışım daha iyi oluyor. Onun için böyle yapmaya çalışıyoruz.
Evet.
Tamamını bir kapta buluştuktan sonra hamurumuzu 10 dakika dinlendiriyoruz. Verdiğimiz ölçüler birebirdir, uygulayabilirsiniz. Şerbetimiz kesinlikle soğuk ve baklavalık şerbet oluyor. Hamurumuzu açtıktan sonra 1,5 parmak kalınlığında <clears throat> düzeltiyorum. Şöyle yapalım. Lazanya hamuru diyelim. Daha belki belirgin olur.
Evet. Kelebek şeklini zaten veriyorsunuz orada.
Evet. Lazanya hamur kalınlığında inceltiyoruz. Merdaneyle açarak ya da oklavayla açarak. Daha sonra ise 1,5 parmak kalınlığında en boyunda kesiyoruz. Daha sonra ise bir işaret parmağı boyunda yaklaşık 5 santim uzunluğunda keserek dikdörtgenler elde ediyoruz. Ortalarından büzüştürerek kelebek şeklini veriyoruz. Kızgın yağda pişirdikten sonra hemen pembeleştikten sonra soğuk şerbetimizi atıyoruz. Fazla bekletmeden çıkartıyoruz. İstediğiniz şekilde sunum yapabilirsiniz. Kaymakla yapmayı biz tercih ettik. Afiyet olsun diyoruz. Tatlımız için gelelim.
Ellerinize sağlık diyoruz.
Teşekkür ederim.
<laughs> Evet.
Güvecimizi eğer izlemediyseniz tekrar ediyoruz.
Çok basit.
Gece sonlarında yayın tekrarımız var. Bütün malzemeleri bir kapta buluşturduk. Daha sonra ise güvecimizi koyduk. Üzerine 2 yemek kaşığı tereyağını ben arada ilave ettim. Onu atlamıştık.
Evet.
Kekiğimiz de vardı, biraz ilave ettik. Yaklaşık 30-35 dakika yeterli olacaktır sebzelerin ve sucuğun pişmeden. Çünkü sucuk belli bir orantıda baharattan dolayı pişmiş oluyor zaten.
Evet.
%20 diyebiliriz mesela bunlar için. Salamlar daha çok pişmişle yakındır. Kısa sürede pişiyor. 35 dakika 200 derece yeterli olacaktır. Afiyet olsun diyoruz yemeğimiz için.
Teşekkür ediyoruz biz de.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Ellerinize sağlık diyoruz.
Evet sevgili seyircilerimiz, yayında ve yapımda emeği geçen tüm arkadaşlarım adına mutlu ve sağlıklı günler diliyoruz. Ve şimdi sizi Oğuz Görceğiz'e baş başa bırakıyorum. O güzel şarkıyı dinlemek için, o güzel eserleri dinlemek için diyoruz. Ve kendilerine bir kez daha teşekkür ediyoruz programımıza katıldıkları için. Yarın yine saatler 14'ü gösterdiğinde bizler burada olacağız. Hoşçakalın.